Merhaba arkadaşlar. Bugün Sağnak Hanım'ın göbek piercingini yapacağız. Sağnak bu ikinci dilim. Nasıl, var mı heyecan?
Yok da. İyi yani şu an.
Şu anda iyisin.
Evet.
Sağnak yaş kaçtı?
16.
16. Güzel. Memleket neresi Sağnak?
İzmir.
İzmir. Vay, güzel yermiş kız. Geride de yaşıyorsun ama değil mi?
Maalesef ya.
Olur öyle be. Çok şey yapmamak lazım. Sana şimdi üst taraftan geçireceğim. Küçükken kaç yaşındaydın?
<laughs> O ne demek ya?
İşin büyüsü orada. Üçün beşin lafı olmaz değil mi?
Aynen öyle.
24 saat duş almıyorsun. Üstüne yatmıyorsun. Darbelerden uzak duruyorsun. Kesinlikle darbe almıyorsun. Sabah akşam antiseptikle temizleyip antibiyotik krem kullanıyorsun, tamam mı?
Tamam.
Evet, temizliğini de yaptım sana. Şimdi bir resim çekeceğiz, o kadar, tamam mı?
Tamam.
Evet arkadaşlar, bir işlemin daha sonuna geldik. Yeni işlemlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.